Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda üç M C'den Musti, Çılgın Çocuk'tan tekrardan karşınızdayım gençler. Gerçekten aynı itibariyle yepyeni bir Outlast videosundan tekrardan karşınızdayım. Gençler e, şimdi ufak bir, bir kesit gelecek. Diğer bölüm ben korkudan oynayamamıştım. E, Taylan şimdi o kesiti size verecek. O kesitte önemli noktaların hepsi teker teker çıkacak videoda sizin karşınızda. İşte şurada şu yapıldı, burada bu yapıldı. Hemen ardından kaldığımız yerden buradan devam edecek video. Ortalama beş dakikalık bir şey galiba oradan kalma. Ee, biz de burada birazcık daha oynayacağız. Bu bölümü de işte bir, bir şeyler yapacağız. Taylan adamlar çıplak.
Varmış.
Taylan.
Sikmeseler bari.
Oğlum gelen giden var, bizi sikecekler, ben anladım.
Anlıyorum.
Allah'ım sen beni şeytanın şerrinden, orospunun.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Allah'ım. Allah'ım sen büyüksün, ben şöyle biraz da uzaklaşayım, ananı avradını sikeyim.
Abi önce dua ediyorsun sonra küfür ediyorsun, kabul olmaz ki.
Oğlum siz ne olmak istiyorsunuz onu söyleyin. Rabbim hemen size onu yapsın.
Abi kaç abi, adam sana geliyor, kaç.
Oğlum bir şey var mı yok mu, adam gibi söyle şunu, amına koyayım.
Abi
Ananı sikeyim, kendi gölgemden korktum. Ben bu oyun bölümünü çektiğime pişman oldum.
Paramı geri istiyorum.
Bak şimdi ben sağda cam var. Camdan aşağı atlayacağım. Doğru mu anladım buraya kadar? Ananı siktim şimdi oyun senin.
Abi pencereye geçtin. Atla. Heh. Yana doğru devam et.
Sonra?
Abi şimdi bak ön en son pencereye git.
Hı. E sonra?
Zıpladıktan sonra sağ sol kaçacaksın. Arkandan kovalayacaklar seni.
Sağ sol derken?
Ya yolu takip edeceksin işte, sağ sol yok zaten.
Oğlum ben yolu unutmuşum, sen ne anlatıyorsun bana?
Abi çıkacaksın dümdüz koşacaksın işte.
Lan ne dedi, sağ sol diyor.
Sağa doğru koşacaksın, tamam çık sağa doğru
Sağ, sağa doğru.
Ananı sikeyim. Abisinin amına koyayım, abisinin amına koy. Sen ne anlatıyorsun oğlum? Boş verin, Allah'ını seviyorsanız ben çekmiyorum bunu.
Hadi abi.
Abi sikerim, ben bu oyunu çekmek istemiyorum. Ananı sikeyim, sabah çekelim.
Abi sabah of ya.
Abi boş verin, gelin gidelim Minecraft çekek falan çekek. Yemin ben sıkıntıya girdim şu an. Bunaldım.
Abi.
Gece yatamazsın abi. Boş ver, çekmeyek bunu.
Vallahi uyuyamam gece, ben kapattım kaydı. Sikerim anasını. Arkadaşlar dediğimiz gibi videoya başlamadan önce aşağı butonundan like atıp halen daha abone değilseniz abone olup zilleri açmayı lütfen ve lütfen unutmayın diyorum. Direkt videoya geçiyoruz. Let's go. Arda'nın donu burada kalmış.
<laughs>
Hayır ya. Hayır.
Arda donunu camdan fırlatamamışsın kardeşim. Koş.
Eyvah eyvah.
Allah'ım.
Şu Olduk.
Eyvah eyvah abi. Vallahi.
Allah'ım.
Oy.
Senin büyüklüğüne sığınıyorum.
Allah'ım sen bize yardımcı ol yarabbim.
Allah'ım. Arda güzel bir dua et. Sen arkadan bir yandan da.
Abi şöyle söyleyeyim, her odaya bakarak gitmeye çalış.
Tamam.
Oyunu unuttun değil mi?
Hı.
Kapılar açarken niye çok korkuyorum?
Ne bileyim abi.
Adamın anasını ağlatmışlar burada da. Kapıyı keşke kapatsaydım. Dur kapatacağım. Ansızın var. Direkt dalmasınlar içeri. Burada ne var? O ne lan? Ekran koruyucu.
<chuckles>
Şimdi burada bir şeyler yok. Abi İngilizce. Ha, Arda var bugün. Bugün Arda var. Ha, buna bastığımız an ver yansına.
Tabii.
Tabii efendim.
Kameraları ben kontrol edeyim.
Arda odanın chatine bakar mısın?
Oyun detaylarına bakacağım ki oyunların detaylarına bakacağım.
Arda odanın chatine bak.
Hayır abi bırakın pişliği.
Odanın Bakayım dur bir dakika.
Arda Arda bana ihanet etmenin sonuçlarına sen katlanırsın. O İstanbul'da, sen buradasın.
Ha haklısın abi. Neyin chat'ine bakayım bulamıyorum ya.
Boş ver.
Emir bastım. Ne oluyor lan?
Sıçtın abi.
Ha bul tamam.
Kaç. Üste çık, üste çık, üste çık. Orası kilitli. Üste çık.
Üst neresi lan?
Sağından zıplasana yukarı. Aha geberdi.
Kral sal.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Oradan çıkamıyorsun.
Abi sen bir hafiften bir yarrağı yemişsin. Ah sıçtın abi.
Oğlum siktir git lan.
Eyvah eyvah abi.
Ne oldu lan göt? E?
<clears throat>
Sağa sola. Oğlum ses arttı, Allah belasını versin. Buraya düştüğüm an arkama verecek pezevenk, ben biliyorum. Şimdi şurada şu karşıya atlayamıyor muyuz Emir?
Hayır.
Aşağı atlayacağız oradan. Ne oluyordu?
Abi her şeyi soracaksan oynama.
Hayır, nereye kaçacağımı söyle bana oğlum, bilin bari gideceğim yolu.
Kaçacağım bir yer yok şu an. Atla.
Araya kapıyı kıracak piç. Ananı avradını.
Eyvah eyvah.
E burada ne yapacağız? Burası neresi kral?
Otur aç elleri aç ellerini dua et abi sen bence burada artık.
Oha! Allah'ım senin büyüklüğünden sınıyorum. Derisini bile yüzmüşler adamın. Ay beyin. Kelle paça çorbası yapmışlar lan adamları.
Sarımsak eklemişler mi abi?
Ee?
Adamlar öl adamların kelle paça yapmışlar diyoruz.
Eee
Adam sarımsak beklemişler mi diyor. Ben an yani.
Lan sarımsağa gerek mi kalmış? Baksana. Arda sen Arda hatırlıyor musun?
Sarımsak tepesine dik abi hiç sırıtmaz.
Seninle yap yediğimiz kelle paçayı hatırlıyor musun sen?
Hatırlama unut unutur muyum abi onu? Unutamam hayatım boyunca.
Ha, bol bol sarımsaklamışlar kral. Burada ne yapacağız ben ne yap...
Tabii tabii.
Ona lan.
<laughs> Ecelin geliyor kaç.
Nereye kaçacağımı anlamadım ben.
Yukarı.
Nereden? Ya sal beni, ananı avradını. Orospu çocuğusun lan sen.
Anlıyorum.
Oğlum sağ sol bir şey de demiyorum piç Emir.
Demem. Sonra izleyiciler bana sövüyor.
Adam döner döner dururum lan ben de. Ay.
<laughs> Bir şey olmaz be.
Oğlum sen niye öyle yaptın lan? Nerede o amına kodumun oğlu? Niye öyle yaptın lan sen? Oğlum niye öyle yaptın? Sen adam bile değilsin. Gavat. Ay bunun da elleri yok. otuz bir çekemeye çekemeye kafaya vurmuş.
Terbiyesizlik yapma ya.
<clears throat> Hadi abi hadi. Adamın gözlerine bakmaktan oyun oynayamadın.
Bak gelemiyor.
Vallahi abi hadi ya. <clears throat>
Gelemiyor göt korkusuna. Şimdi ne yapacağımı anlamadım abi, ben çok korktum ya. Şunu bir R diyelim, restart diyelim. Abi buranın kaç tane şey var hapishanesi?
Abi burası hapishane değil, akıl hastanesi abi.
Ha, akıl hastanesi. E, o piçler orada.
Devam et abi, onlar bir şey yapmıyor.
Tamam gidin bari de aşağı geçeyim onlarla bir şey yapmıyorlarsa. Ne oldu lan? Aa, dilenci. Amına koyayım.
<laughs>
Aa, aa,
Sen kafayı sıyırmışsın.
Şimdi
Halalala halalala halalala.
Silivri, Silivri cezaevi. Silivri cezaevi abi.
Deli misiniz lan, ben ne yapayım? Ay kafasını pestil etmişler. Silivri cezaevi.
Neyse buna sarımsak koymuşlar abi.
Gözünü kapalı lan göt. Göremiyor musun amcık? Şimdi bak bak. Ee, bak ha burası şey cezaevi değil. Çok konuşuyorsunuz ha.
Taylan senin için ördek sesi verirdim de kardeşim.
Ne oldu lan? Nice. İçeridesin, ben dışarıdayım. Bana nice yavrak.
<laughs>
Senin sıkıntın ne? Ay yazık deli.
Abi şimdi bir şey diyeceğim. Abi dur. Abi bir şey diyeceğim, dur dur. Şimdi sessizce bir git. Sessizce bir oynayalım. Şöyle bir ses çıkarmadan sakince böyle dinle etrafı.
Neyini dinleyeceğim amına koyayım.
Yavaş yavaş sakince git böyle.
Da, da, dalak böbrek yarak var evde ama nesini dinleyeceğim dalağın böbreğini. Buradan mı gidiyorduk Emir?
Dalak böbrek.
Evet abi. Abi çok yavaş oynuyorum bu arada. Sen her yeri inceliyorsun ya.
Buradan mı?
Böyle yardır ya.
Evet abi hadi artık ya.
Buradan mı? Bu arada Allah'a emanet.
Oradan abi şey.
Ee, ben beraat ettim. Ee, dışarıya gidince söz size baklava, çikolata ve kaçak Marlboro yollayacağım.
Helal olsun ulan.
Genelkurmay Başkanı gibiyim lan şu an.
Alkışlıyoruz. Biraz sonra
Alkış, alkış efektini niye vermedin Emir şimdi mesela? Alkışla tekrar tekrar. Hep birlikte alkışlayayım. Ver gazı, ver gazı.
verdim abi, sen sen duymuyorsun abi.
Ay.
<laughs>
Gelecekler bizi neyini alkışlıyorsunuz amına koyayım.
Evet alkışlıyoruz milletçe.
Burası daha güvenli amına koyayım oradan. Ha, burası da kilitli.
Hı. Abi arkadan gideceksin dedim ya sana, duymuyor musun sen beni ya?
Arkadaşlar ufak bir problem oldu. Ufak bir problem oldu, gidemiyormuşum. Kapıyı kilitlemiş pezevek.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
<laughs>
Buradan mı gidiyoruz? Anne.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Evet.
Ya. <laughs> Çok güzel ya.
Senin yedi sülaleni sikim sana kaçak Marlboro getirecektim piç ben.
Abi,
Bok ye.
<laughs>
Aşağı mı düştü o gavat? Öldü lan. Gördün mü ne yaptı lan? Lan geç içeri. Ananı sikerim seni ha. Yavşaklar sizi.
abi oradan yan geçeceksin ya.
Burada da itecek piçin biri beni, ben biliyorum. Göt.
Gitmeyecek abi, alacak seni içeri.
İçeri mi alacak?
Evet.
Eyvah eyvah.
Abi tek çıkış yolun orası ama.
Götüm. Götüm arkada gitsem olur mu?
Zaten öyle gidiyor. Senin ben oynayış. Niye öyle gittin ki?
Yan gittim.
Ön, sol tarafa bak bakayım.
Aha.
Heh.
Oğlum bak bana dokun, senin ananı sikerim ha.
Abi.
Aş heh.
Neden kimdir?
Emir Emir söylüyor baksana.
Ne dedin sen?
Ha? Aşkım videoda şu an. Korku oyunu oynuyorum, beni korkutuyorlar burada.
Küfür etmen gerekiyor.
Ama orası çocuğu beni korkutuyor.
Arda.
<laughs> Arda. Emine ablana sen mantıklı bir şekilde söyle bakayım.
Arda.
Aç mikrofonu oradan. Emine ablana mantıklı bir şekilde konuş. Abla da korku oyunu da bu.
Merhaba. Merhaba yengem.
Merhaba.
Şey, Azra ile korku oyunu oynuyor, hep beraber oynuyoruz. Azra da var.
Hala Azra diyor ya. Allah. <laughs> Başlayacağım Azra'ya.
Oturmak ister misin burada?
Hayır. Arda bu küfür ederse bana söyleyin, tamam mı?
Mustafa abi çok korkuyor yenge.
Efendim?
Mustafa abi çok korkuyor.
Küfür ederse bana söyleyin.
Aşkım bir korktum. Altıma sıçtım altıma.
Mustafa abi Kardelen ne zaman gelecek?
Bana diyor.
Ne? Kardelen mi?
Mustafa abi Kardelen ne zaman gelecek?
Allah beni dediler yok karı.
Bak <laughs> ne kadar dedi.
Aşkım şu, şu, şu bölümü beraber izlemek ister misin? Şurada oturabilirsin kamerada gözükmek istemiyorsan.
<laughs>
Mus- Mustafa Bey korkuyor ya.
Allah'ım sana sığınıyorum. Allah'ım sana sığınıyorum. Daha demin de sığındım, altıma sıçırttılar beni.
Hadi bakalım.
Allah'ım sen büyüksün.
<clears throat>
Aa! Oy, akıllı olun.
Oğlum A diye olmayacaktı Allah sana ya. A ne ya? A'ya korkar mı ya?
E, gitmiyor.
Zıplayacaksın abi oradan. Karşıya. Senin ben yapacağın iş.
Emoş var ya bu, bu abi piçti beni korkutan değil mi lan? Deli var. Aa işiyor piç.
<laughs>
otuz bir çekiyor. otuz bir çekiyor.
Aa gerçekten. Hassiktir.
Taylan. <laughs>
<laughs> Ses
Sağ tarafa ya- yakın hatta. Sağ taraftan hatta. Sağa git.
Aha.
Çok şükür yarabbim.
Allah'a şükür.
Çok şükür abi.
Yani.
Keşfetmemiz lazım. Oğlum bunun kapısı açılırsa çok güzel bir şey yapacağız. Yok açılmıyor. Şerefsiz. Korktum.
Alkış sesinden mi korkuyorsun lan?
Buraya ne olmuş lan?
Abi orada
Abicim beni bir bırak!
<laughs> Sıra bende.
Bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Hı hı. Do- dosyayı alma abi, dosyayı almayı unutma. Abi sen süre kaybediyorsun ha.
Benim anlamadım buna ne oldu?
Biraz sonra peşinden koşacaklar.
Buna ne oldu?
Abi o başka dünyalar boş ver. <laughs> Abi sana sana ne oldu?
Baba sana ne oldu baba? Buradan mı?
Üst kata çıkacaksın abi.
Buradan mı?
Arkadan, arkadan.
Yani ne üstü, daha demin yukarı çıktı aşağı attılar.
Emir arkadan falan ayıp oluyor kanka. Öyle şeyler yakışıyor mu sana demek?
Tamam. A- a-
Biliyordum böyle bir pislik yapacağınızı.
<laughs>
abi onlar kapıyı kırmadan bence üste çık.
Biraz sonra kapıyı kıracaklar, haberin var mı?
<laughs>
Hadi ya abi sen de bir oyun oynayamadın ya. Ben olsam var buraları koşarak geç.
Buradan tekrar ölmeyen.
Oradan geçeceksin abi. Abi geçsene abi. Bakıyor bir de ya.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. <laughs>
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Abi sen böyle korkacaksan bizim işimiz yaş.
Bırak lan. Lan bırak. Senin ananı sikeyim, tamam mı?
Atlayacaksın abi. Atlayacaksın abi sağ tarafa.
Evet, daha demin zombinin yaptığını biz de yapak.
Terbiyesizlik yapma ya.
Arda yapıyor lan.
<laughs> Arda'yı kaybettim.
Ya abi ayıp ediyorsun bu arada gerçekten ya.
Oradan çıkmayacaksın, arkadan gideceksin, arkadan.
Oğlum gördünüz değil mi lan? Sessiz olun lan. Başkanımız konuşuyor.
Zoom yapsana bir zoom. Zoom yapsana hepsine bir. Flash'ı kapa. Heh. <laughs> Beni de aldı.
<clears throat>
Sizi siksinler ölümüne mokoko. Bana saldırıyorsunuz siz pezevenkler.
<laughs> Abi orada <laughs>
Ananı sikeyim. Ben seni tanıyorum.
daha önce karşılaşmayacak seninle.
Yapacak mı bir şey?
Abi
Kim geldi?
Sedat.
Vay.
Bak pişlik yapma, ananı sikerim senin ha. Bir şey yapacak gibi geliyor artık, anladım.
Abi zaten içinden geçmişler, sen de diyorsun bir de üstüne.
Ben oğlum beni niye korkutuyorsun lan? Aa şey bitiyor, pil bitiyor. Pil yok.
Açınca atacaklar.
Pil yok.
Kapıyı açınca üstüne atacak.
Pil yok.
Ben bilmem. Abi toplasaydın hadi hadi. Dikkat et, aşağı düşme. Köşeden geçeceksin gideceksin.
<coughs> Çok korkuyorum.
Ay şimdi ne yapacağız?
Abi devam et.
Aha saving tamam.
Kanı takip.
Okey. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abi altıma sıçtım. Abi bu kadar altıma sıçtım. Lütfen bir like atın. Adam adam gibi like atın. Bak halen daha şey oldum. Gerçekten korkuyorum. O da video için olsun diye korktuğumu sanıyorsanız öyle bir şey yok kral. Altıma sıçtım. Yemin ediyorum altıma sıçtım. Her neyse. Arkadaşlar siz de videoya geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.